Ekmek yapma makinemizin görmüş olduğunuz gibi altında bulunan e, kayışlarının arızalı olduğu, motoru çeviremez olduğunu görünce sökmeye karar verdik. Şu görmüş olduğunuz kapaklar dört tane ince bıçak ucu yardımı ve falçata ucuyla şu şekilde araya girmek suretiyle çıkardık şunları. Bu parçaları çıkardık. Parçayı çıkardıktan sonra içinde vidalar var. Vidaları da çıkardık. Onu da işte şurada görmüş olduğunuz gibi bunları çıkardık. Şimdi komple şu kenarlarından açacağız. Şuradaki tırnakları ve aletler yardımıyla sökmeye çalışacağız. Çek biraz. Şurada tırnaklar var. Kırmamak için özenle sökmeye çalışıyorum. Ama elinizde mutlaka telefon sökme, laptop sökme bilgisayarlarının aparatları var. Onlardan olması lazım. Neredeyse çok zor. Sökülecek gibi değil. Tabi kırmadan. Anında sökebilirsiniz tırnaklarını. Sıkıntı olmaz. Evet. Şurada bir, bir diş daha var. Onu da alırsam muhtemelen hmm. Sanki arkada da var ya. Bana öyle geliyor ki burada da tutan bir malzeme var. Ama ne olduğunu anlayamadık. Hmm. Şimdi şu tırnaklar zarar görmemesi lazım. Çok şükür zarar görmeden sökmüşüz. bir, iki, üç önde var. dört, beş, altı, yedi. Hani üç dört tane diyorlar ya videolarda. üç dört tane falan değil yani. Sökerken kimse göstermemiş. Ya sökememiş Çünkü bak buralarda hala tırnak var ve bu tırnaklar zarar görürse sıkıntı olur. Tamam, şurada bir tane daha tırnağımız var. Belli zaten kasıyor. Şuralar söküldü. Oy oy oy. Her tarafta şey var. Şimdi bak, şimdi şu fişleri söktüm değil mi? Ha, şu soketi söktüm bak. Ondan sonra burada anakarta giden bir tane daha soket var. Onu da söktüm. Bak kaç tane o söken arkadaşlar göstermiyor ya bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane tırnak var. Yani öyle aman sökebilirsiniz, hemencik sökülür, kolay sökülür diyenlere pek fazla kulak asmayın. Şu an sökmek için terlemiş bulunmaktayım. Elimde alet, edevat ve aparatım olmasına rağmen. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş tane vida sökeceğim yanlardan. Tamam. Onun için oraya ulaşabilecek tornavida bulmam lazım. Normalde ağzı sağlam şöyle bir tornavida yetiyor. Ama benim tornavidam kısa gelecek. Şase kablomuz. Yukarıdan, yukarıdan çekersen gösterelim. Sökecek arkadaşlara yardımcı olalım. Şimdi arkadaşlar kasanın içini açtığında göreceksiniz. Kenarlarındaki vidaları, motorun yanındaki vidaları görüyorsunuz. Bunların tamamını sökmeniz gerekiyor. Bunları söktükten sonra şurada görmüş olduğunuz şase kablosu soketten çıkarıyorsunuz. Şunu çıkarmamıza gerek yok. Şunu tekrar yerine takalım. Bunlarla işimiz yok. Şase kablosunu da söktükten sonra Makine elinize geliyor. Şimdi motorun, çevirme motorunun kayışını görüyorsunuz. Kullanıla kullanıla yıpranmış ve artık buradan şu deliklerden aşağıya dökülmeye başlamış şey, tozları. Bunu temizleyeceğiz. Diğer kayışımız sağlam. Küçük olan kayışımız. Ama ve lakin üzerinde herhangi bir numarası yok. Bunun numarasını internetten bakıp ona göre sipariş vereceğiz. Şurada kayış bölgesi. Motorumuz sağlam. Maşallah diyelim. Bunu temizleyeceğiz. Kayışımızı da buradan taktıktan sonra tekrar montajını yaparken çekeceğiz. Şimdilik sipariş verelim. Geldikten sonra görüşürüz. Evet, sipariş vermiş olduğumuz kayışlarımız geldi. Şu biraz ince. Eskisi daha kalın, orijinali. Bu da büyük makaranın olan. Evet, bunu da bu şekilde gerdirerek yerine oturtuyoruz. Evet. Gayet güzel. Umarım fazla kasmadan oturur. Şu an için kayış oturdu. Bu da yedek olarak dursun. Şu koparsa değiştiririz bunu da. Hatta daha önce değiştirsek de olurmuş ama sanki bu biraz daha dayanıklı gibi duruyor. Bunu ince yapmalarının sebebi de muhtemelen odur. Evet. Kayışlarını takmış olduğumuz tekneyi tekrardan yerine oturtturacağız. Şasesini bağlayacağız. Anakarttaki fişini takacağız. Ondan sonra da kapatacağız. Kopanı çıkardık. Küçüğü de çıkardık eskimiş diye. Gerekli olursa bunu tekrardan kullanabiliriz daha sonra. Hı, tırnakları tırnaklarına denk gelecek.
Ne tamam. Evet, tamam.